Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Rust oynayacağım. Daha eski oyunlardan. Gerçi daha şu an tam sürümü çıktı mı ki? Bilmiyorum. Şu an oyunu başlatıyorum. Yani hayatta kalma oyunu. Bildiğiniz. Bunu eskiden oynamıştım. Uzun yıllardır oynamıyordum. Bakalım ne gibi güncellemeler gelmiş. Şu an ben de ilk defa oynuyorum uzun zamandan beri. Bak, köşede harita var. Şu an gerçi modlu modlu bölümde oynadığım için dört x hızında oynuyor. Yani taşa vurduğum zaman dört kat daha fazla taş çıkarıyorum. dört kat daha odun çıkarıyorum. Geç şu an buna ne gelmiş güncellemelerden? Ee, level olayı gelmiş sanırım. Buradan bir kaya bulalım öncelikle. Veya bir ağaç bulalım. Adam buraya şato gibi ev yapmış. Bu oyunu beğenirseniz bu bölümün devamını çek... Ne oldu? Ping mi düşük geldi? Bu oyunun devamını çekmeyi düşünüyorum. Şu normal kayaları kıramıyorduk değil mi bu oyunda? Yok. Adam Türk bayrağı asmış oraya. Güzel. Şu an sıfırdan başladığımız için hiç üzerimizde hangi malzemeler var? Hiçbir şeyi yokmuş. Ne, bir benzin bidonu mu var? Su bidonuymuş. Su bidonu var üzerimizde sadece. Ağaçlardan ne kadar alıyoruz? yirmi yirmi. Evet, yirmi yirmi odun topluyoruz. Evet, şu an bir level atladım şu an. Ağaç kazanma şeyim yirmi dört yirmi dört oldu. Yani iki level oldum. Tabi bunun level kastıkça level kasma gitgide zorlaşıyor. üç level oldum şu an. yirmi sekiz yirmi sekiz kazanmaya başladım. Bu güzel bak. Eskiden bu özellik yoktu. Eskiden sadece mesela bir tane ise bir tane alıyorduk. İki tane ise iki tane almaya devam ediyordu. Adamın biri öldürmüş silahla birini. üç nokta yedi metreden taramış. Arkadaş mefta oldu. Bu neymiş? Kenevir lifi. Neymiş? He. Bu da mesela şu an bitkileri de koymuşlar. Eskiden bu hayvanları öldürdüğümüz zaman çıkardı. Kumaş. Şimdi bitkilerden de çıkıyor kumaş. Nasıl oluyorsa kumaş çıkıyor bitkiden. Şu çiçekler de toplanıyor mu? Yok.
Mantarlar zaten vardı bildiğim kadarıyla. Şu sağ köşede, alt köşede bak susama var, e, acıkma var, bir de enerjimiz var. Mesela şu an bak acıkmamız seksen beşe düşmüş. Mantar bulduk yerden. Bunu yiyelim, yüz oldu. Tabii onu yediğimiz zaman enerjimiz de yükseliyor. altmış. Mesela bir ocak kurarız şuradan. Örnek vereyim, bir tane kuralım. İki tane mi oldu? Şunu bir iptal edelim. İptal nasıl ediyoruz? üç oldu. Craft yerinde mi iptal ediyoruz arkadaş? Evet. Ha, bunlar süreliymiş. Bazı modlar var süresiz, direktmen anında üretim yapıyor. Şimdi mesela şuraya atalım. üç numaraya basıp mesela. Niye kuramıyoruz buraya? Heh. Kurduğumuz zaman açalım. İçine odun atıyoruz. Mesela odun varmış zaten. Bunu açtığımız zaman yani karnımızda şurada toksa enerjimiz yükselmeye devam ediyor burada mesela altmış üç, bak altmış dört oldu. Tabi yanımızda bir iki arkadaş da varsa konforumuz da artıyor. Mesela bak şu an sağ köşede konfor yazıyor yüzde elli. Yanında birkaç grup olarak durursan bu yüzde altmış, yüzde yetmiş beş falan çıkıyor, yükselip duruyor. Bu ateşin içinde tabi avladığın hayvanları etini buradan pişirip gücümüzü daha da hızlı yükseltebiliyoruz. Artı madenleri falan burada eritemiyoruz. Madenleri fırın kurmamız gerek. Fırınlar neredeydi? Mesela bunlar da medical. Fırın neredeydi arkadaş? Onlar da mı sonradan açılmalı yapmışlar? Neyse, burada şu an görünmüyor. Demek ki onlar da level kastıkça açılacak. Hmm. Şuralarda olması lazım. Yok. Bunlar giysi. Neyse, burada fırın görünmüyor. Ateşimiz yansın orada. Şimdi biz ne yapalım? Öncelikle sakin bir mekan bulalım ev yapmak için. Haritamız neydi? M tuşu mu? Hı, M tuşu. Şu an arkada güncelleme olduğu için arkadaşlar internet biraz hızlı yavaş. Onun için haritada görünüm de biraz geç geliyor. Şimdi ortalarda şey varmış bak. Eskiden radyasyon falan vardı. Şu an bir ara kaldırmışlardı. Şu an geri getirdiler mi bilmiyorum. Radyasyon olsa daha iyi. Çünkü radyasyon elbiseleri falan buluyoruz. Ping sorunu var bir de tabii arkadaşlar. Güncelleme olduğu için. Ya oyunda da oluyor gerçi. Bunlar neymiş? Yeni aç demiş. Hmm, güzel. Bu neymiş?
Yüksek kaliteli metal eklemişler arkadaşlar. Oha, bu ne? Müzikmiş ya. Ben de bir yeri patlattılar sandım. Müziği de değiştirmiş arkadaşlar. Arkadaşlar şu ben güncellemeyi durdurayım arkadan. Veya gerçi boş ver, güncellemeyi durdursam şimdi video kaydımız durabilir. Şu arkadaki tank halen duruyor. Bak orada birileri var. Arkadaş biri oradan beni görmüş olabilir. Ben buradan tüyeyim. Çünkü üzerimden hiçbir silah falan yok. Şu tarafa doğru tüyeyim. Burada benim yaktığım ateş var. Şu an oyunda kaç kişi varmış? otuz dört kişi varmış. otuz dört kişiye yakalanmadan bu haritada şu an en başta oynamak çok zor olacak sanırım. Topladığım kaynakların hepsi gidebilir arkadaşım biri beni görürse. Burada ne var? Geyik varmış. Şu geyiği bir avlayalım bakalım. Nasıl avlıyoruz? Kaçma. Tabi bunları vurabilmek için ok lazım bize. Burada ne varmış böyle arkadaş? Hmm, güzel kapı yapmış arkadaş buraya. Buraya girebiliyoruz mu? Buradan bir yetki alalım. Güzel, adam yetki dolabını da yanlış yere kurmuş. Tabi açamıyoruz. Şifresi falan var. Halen olduğumuz yeri bu ağaçları kesebiliyoruz mu? Asıl bu ağaçları kesmemiz lazım. Bunu daha eklememişler ya. Yerdeki ağaçlardan daha çok kaynak elde etmemiz lazım. Odun. Evet, elli odun aldık. Bunlar ne? Boş taş. Kaya bu. Burada ne var? Ayı mı var? Domuz mu varmış? Domuzcuk. Domuzcuk kaçma. Buralarda domuz yuvası var sanırım. Her yerde domuzlar çıkıyor. O ne? Biri bana saldırdı. Sanırım ayı saldırdı. Yeniden canlanalım. Zaten üzerinde malzeme yoktu. En azından haritanın bölümde başlamış oluruz. Başla. Gene aynı yerden başladık. Arkadaşa bak ya. Bu ne ya? Adam apartman dikmiş. Hem de kayanın üzerine. Şunlar ne ya? Varilleri böyle yapmışlar şimdi. Şunu bir patlatalım bakalım ne var.
Ne varmış? Odun falan çıktı herhalde içinde sanırım. Hmm, odun. Bunda ne varmış? Halat. Bayağı yenilikler gelmiş. Eskiden halat falan bir şey yoktu. Ham petrol. Güzel. Bunlar kırılıyor mu? Yok. Gidelim. Şu tarafa doğru. Yine düşük kaliteli yakıt var. Ham petrol. Bunlar ne? Mısır. Güzel, mısır da varmış. Topla. Sudan geçersek. O bayağı derinmiş. Eskiden arkadaş böyle çıplak başlıyordu. Gene üzerine şimdiden elbise koymuşlar en başta. İyi olmuş. Hiç kaya mı bulamıyorum? Bana mı öyle geliyor arkadaşlar ya? Ha, buldum. Öyle demeye yapmadım. Bir tane kaya buldum. Şu kayadan biraz taş örnekleri alalım. Yüksek kaliteli kükürt. Güzel. Buna da bir level atladık. Sanırım bu sarı olan kayalar biraz daha zor kırıp daha az kaynak veriyordu. Şurada bir tane daha var. Evet. Tamamdır. Ne kadar taşımız oldu? dokuz yüz doksan yedi taşımız var. Biraz da odun kasalım. Ping sorunu çok olunca tabii arkadaşlar. yirmi sekiz odun. Normalde biz eskiden şöyle oynardık. Şöyle devamlı dönerek. Tabii şimdi becerilerimi sanırım ya yitirdim. Ya da ping'den dolayı böyle oluyor. Hı.
Şimdi odun kasayım biraz, bir yerden ev yapmaya başlayalım. Şöyle. Bu ağaçta da iyi odun çıktı ha. İnce mince ama. Şükür bitti. Şimdi şu otların içinde bir durayım da arkadaşlar bizi görmesin. Şöyle şurada bir kaynak yapmaya başlayayım. Şimdi ev yapmak için önce kağıt yapıyorduk bir tane. Craft. Tamam. Kağıdımızı yaptık. Şimdi inşaat planı yapıyorduk arkadaşlar. Küçük bir sığınacak kulübe yapayım. Başımı sokacak bir göz yapayım yeter. Yani ama eskiden derler diye. Bir göz odam olsun yeter derlerdi. Şimdi bir göz odam olsun yeter bana. İnşaat planımızı da yaptık. Şunu elimize bir alalım. Şu kayanın dibine bir yere yapalım. Kimsenin fazla göremeyeceği bir yere. Şunu bir elimden kaybedeyim. Bir dakika şu müziği kapatayım arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Tamam. Şöyle gidelim. Şu kayanın dibine bir tane yapalım. Şöyle iki çarpı iki olsun şöyle. Tamam. Merdiveni neden yapalım? Ha, yanımıza ne yapacaktık? Bir de şey yapıyorduk. Şundan. altı saniye. Şu tohumlar da neymiş ya? Atalım gitsin. Tamam. Ha, inşaat planından mı yapıyorduk yine? Ha, tamam. Böyle sağ tuşa basıyormuşuz. Şuradan bir tane merdiven yapalım. Tamam. Şimdi bunu temelini taş yapalım. Ağaç yaparsak taş bitti. Bunu da odun yapalım. Bunu da odun yapalım. Tamam, güzel oldu. Aha, biri saldırdı bana.
Hangi arkadaş vurdu beni ya? Daha kapı falan yapacaktım. Şurada kapı yapıyor zaten. Kapıyı da yapayım, oyunu bitireyim. Bir dahaki bölümde zaten. Şöyle. Duvarlarını da yapalım. Benim yoksa yiyecek mi azaldı? Ondan mı gücüm gitti? İyi diyelim şunu. Bunu da iyi diyelim. Hmm. Arkayı da kapatalım. Heh, ağaç kalmadı. İşte böyle şimdi şu kapı yaptıktan sonra şuna da işte merdiven falan yapıyoruz içeri. Şu şekilde. Dama çıkmak için tabii yine ağaç yok. Bir dahaki bölümde güzel bir büyük ev yaparız. Oyunu beğendiyseniz devamını çekeceğim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.